beş yüz yıl önce Güney Amerika'nın görkemli And Dağları'nda sessiz bir ritüel gerçekleştirildi. Llullaillaco Volkanı'nın zirvesine yakın altı bin yedi yüz otuz dokuz metre yükseklikte tanrılara sunulan bir kurban, Maiden adıyla bilinen on beş yaşındaki genç bir kız, İnka uygarlığının kadim geleneklerinin bir parçası olarak bu kutsal dağda sonsuz bir uykuya bırakıldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir grup arkeolog bu dağın zirvesinde tarihin en iyi korunmuş mumyalarından birini keşfetti. Donmuş toprakların arasında bulunan bu genç kız yüzündeki huzurlu ifadeyle adeta zamanın dokunamadığı bir anı simgeliyordu. İnka halkı için kutsal kabul edilen bu dağlar tanrılarla bağ kurulan yerlerdi. Tanrıları yatıştırmak, bereketli bir hasat ya da doğal felaketlerden korunmak için yapılan bu ritüellerde en değerli kurbanlar seçilirdi. Bu genç kız törensel bir yolculukla tanrılara sunulmak üzere hazırlanmıştı. Ona özel kıyafetler giydirildi, yanına altın objeler ve değerli hediyeler yerleştirildi. Ardından zirveye taşınarak tanrılara adandı. Buzla kaplı zirvenin soğuk havası onun bedenini öylesine iyi korumuştu ki bugün yüzündeki ifadeden onun son anlarını hayal etmek mümkün. Arkeologlar onun yalnızca bir kurban değil, İnka medeniyetinin inanç ve toplumsal yapısını anlamak için paha biçilmez bir ipucu olduğunu söylüyor. Llullaillaco'nun zirvesinde keşfedilen bu sır yalnızca bir trajediyi değil, aynı zamanda bir uygarlığın derin inançlarını ve tanrılara olan adanmışlığını gözler önüne seriyor. Bu genç kızın hikayesi bizi hem geçmişin derinliklerine götürüyor hem de bir medeniyetin nasıl tanrılarla konuştuğunu anlamamızı sağlıyor. Llullaillaco sessizce sakladığı sırlarıyla hala insanlığın dikkatini çekmeye devam ediyor.